Çelik Elektrik, Saydun Gökşin ve Çınar Deniz Kurra'nın sunduğu Birlikte bin dokuz yüz beş programını sunar.
Merhaba Galatasaray T V izleyicileri. Birlikte bin dokuz yüz beş programında sizlerle beraberiz. Güzel Galatasaray'ımızın güzel stadındayız. Bugün boş, e, stadyum ama boş hali de dolu hali de çok güzel. Evet, sevgili Çınar'la beraberiz. Merhaba Çınar, nasılsın?
Merhaba Saydun, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol. Çınar Busar'dan, ben Akut Vakfı'ndanım. İkimiz de uzun yıllardır arama kurtarma ve insani yardım konusunda aktif olan iki gönüllüyüz.
Aynen.
İkisi de S T K, sen dernek, ben vakıf.
Doğrudur.
Bir araya geldik ve birlikte bin dokuz yüz beş programında sizlere afetlerle ilgili birçok bilgiyi vermek istiyoruz. Yani yirmi otuz yıl oldu herhalde ikimizin de. Bu süreç içinde birçok deneyime sahip olduk. Birçok eğitimler, seminerler düzenledik. Dolayısıyla Galatasaray gibi büyük bir camiası olan, büyük bir taraftar kitlesi olan yapıya bu bilgileri aktarmak için artık iletişim kaynaklarının en önemlilerinden biri olan sosyal medya ve televizyon, görsel yayın bize destek verecek ve seninle beraber bu programda bilgileri aktaracağız. İstiyorsan Çınar sen biraz kendinden bahset, sonra depreme geçelim ve devam edelim.
Tabii. Teşekkür ederim. Herkes hoş geldiniz diyelim. İsmim Çınar Kurra. Yaklaşık yirmi yıldır e, arama kurtarma faaliyetleri içerisindeyim. Derneğimiz Beşiktaş'ta konumlu bir S T K, Sivil Toplum Kuruluşu ve geçmişi on üç yıl, on dört yıl, ondan öncesi de bir üniversite öğrencilerimizin kurduğu e, bir yapıydı. E, genel olarak tabii arama kurtarma deyince çok fazla ve farklı işlerin bir arada yapıldığı bir organizasyon şemamız var. Ve bunu her geçen gün ilerletmeye ve geliştirmeye çalışırken böyle bir maalesef kötü bir afetle karşı karşıya kaldık. Ondan önce de Marmaris yangınları, ondan önce Van depremi vesaire İzmir gibi yerlerde çalıştık ve bugün de zaten bir afete giriş yapacağız.
Evet. Evet, şimdi ben tabii, ben Saydun Gökşin, Akut Vakfı ikinci başkanıyım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Akut Arama Kurtarma Derneği'nde gönüllü olduktan sonra yirmi yirmi beş yıla yakın bir süre oranın yani derneğin yönetim kurulunda görev aldım. Son dönemde de bir başkanlık görevim vardı. on bir on iki yıl önce de vakfı kurmuştuk. Malum sebeplerden dolayı dernekten ayrılınca vakıf, Akut Vakfı ve Akut Spor Kulübü'nü kurduk. Bugün Akut Vakfı şapkasıyla sizlerin karşısındayız. Bizler için, ya vakıf olarak bizim için biraz farklı bir deneyim oldu. Biz çünkü bir sene önce yangında insani yardım konusunu ele almıştık. Bugüne kadar hep arama kurtarma yapıyordum. Bu ikinci operasyonumuz oldu bu deprem. İnsani yardım boyutunda tabii kat be kat Büyük bir depremdi bugüne kadar Türkiye'de yaşadığımız son otuz yılda. E, insani yardım boyutu da gerçekten insanüstü çabaların e, sonucu çok güzel gelişti. Çok ciddi miktarda kamyon oraya gitti. Hatta sevgili Galatasaray'ımızın galiba yüzü aşkın tırı bu stat'tan otoparkta yapılan e, ayrıştırma ve elleçleme sonrası bölgeye e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı.
Yüzü aşkın.
Çınar, sana şeyi sormak istiyorum. Şimdi e, bu deprem olduğunda, çok büyük bir deprem olduğunu başta bilemiyorduk tabii. Diğer ülkelerde olan depremlerde şunu çok gördüm. Bir yerden bir haber gelmiyorsa ya çok küçük bir depremdir veya çok büyük bir depremdir. Çünkü deprem büyük olunca bütün iletişim kaynakları kesiliyor. Dolayısıyla ilk zamanda pek haber alamıyorsun. Dolayısıyla hazırlığını yapamıyorsun. Size haber nasıl geldi? Ne zaman geldi? Ne kadar zamanda hazırlandınız, yola çıktınız?
Bizim tabii ekibin içerisinde gece uyumayan arkadaşlarımız var.
<laughs> Ne güzel.
Bazıları I T'de çalışıyor vesaire. Sabah tahmin ediyorum dört, dört gibi, dört buçuk gibi ilk haberi, pardon saat kaçta, altıda, yani beş altı gibi şu an Arap Emirliği saati falan düşünüyorum.
Ha, sabah tabii, evet doğru. Evet, sen e, Abu Dhabi'desin galiba değil mi?
Ee, Abu Dhabi'deyim, Arap Emirliği'ndeyim.
Doğru.
Ee, yani ilk haberi aslında hemen hemen yarım saat içerisinde aldık.
Hı hı.
Tabii işin vehameti ancak Kandili ve diğer kuruluşların internet üzerindeki bu depremin büyüklüğüyle alakalı raporlarından sonra dedik ki tamam, çok fazla haberleri diz, izlemeye, moral bozmaya gerek yok. İlk ekip bir an önce hazırlanıp yola çıksın.
Yola çıksın.
Mecburen ikiye ayrıldılar. Bir kısım işte araçları ve romorku uçağa aldılar İstanbul Havalimanı'ndan. Diğer kısım da normal uçakla, tarifeli bir seferle direkt Adana'ya intikal etti.
Hmm.
İlk önce zaten on yedi kişilik bir ekip gönderdik. Tabii oraya indiğinde yani o kadar büyük bir sorun var ki aslında herkes bunu söylüyor ama organizasyon gerçekten çok çok zor. Çünkü bir ekibiniz araçla başka bir hava yoluyla <laughs> gidiyor bir nevi diyelim.
Hmm.
Bir kısımda işte normal tarifeli. O ikisinin bile orta noktada bir yerde buluşması ve ne olduğunu bilmediğiniz bir noktada buluşması tabii çok zor bir süreç.
Uzun zaman aldı. Doğru.
on sekiz on dokuz saatlere varan bir süreç.
Hı hı.
Zaten bütün bu intikal işinden sonra biz bir sonraki afet yaşamayız inşallah ama olursa nasıl en hızlı şekilde oraya varabiliriz'i halen düşünüyoruz, konuşuyoruz.
Vararız oraya düşünüyorsunuz.
İletişim ve diğer konularda da bir sürü çalışmalar yapıyoruz. Çok aktif. Zor bir süreç. Sen de zaten bir sürü şey yaşadın.
Evet. E doğru yani bizim aynen dediğin gibi yani ilk başta olayın büyüklüğünü tahmin edemedik gerçekten. Sonra vakıf olduğumuzda normalde biz ihtiyaç haritası, afet platformunda ihtiyaç haritası üzerinden çalışıyoruz. Yani bölgede ne ihtiyaç varsa onu yolluyoruz. Çünkü Bölgeye ihtiyacı olmayan malzemeyle doldurmanın bir anlamı yok.
Tabii.
Ama bu sefer tabii ihtiyaç haritası da devreye çok hızlı giremedi. Dolayısıyla bizim hani yirmi yıllık tecrübemizde ne lazım olabilir kış ayında? İşte polar battaniye, polar üst, işte çocuk ve bebek ve hastalar için tabii bir sürü ihtiyaç, yaşlılar için bir sürü ihtiyaçlar var. Onları hemen göndermeye başladık. Sonra giysilere döndü. Tabii insani yardım aslında safa safa. Yani ilk başta polar ve battaniye türevi sıcak tutan şeye bakıyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş yiyeceğe bakıyorsun, içeceğe bakıyorsun. Su.
Tabii.
Gerçekten su bulmak zor. Sel felaketinde bunu düşündüm. Sel felaketinde her yerde su var ama içilecek su yok.
Tabii.
Yani kuyu bile su altında çünkü o sırada. Dolayısıyla e, su çok çabuk e, ihtiyaç listesinde üst sıralara geldi. O bittikten, yani sahra mutfakları kurulduktan, işte yemek verildikten sonra hemen barınma, yani çadır. Çadırın birinci safhası yalnızca bir brandayken daha sonra işte izolasyonlu çadır, daha bir yıl kalınacak kıl çadır türevi çadırlar derken konteyner, konteyner kentlere doğru evrildi orası.
Tabii.
Evriliyor da herhalde, devam ediyor zaten.
Tabii.
Peki şeyi sormak istiyorum Çınar. Oraya vardığınızda, yani arama kurtarma çok çok büyük bir alan. on tane il. Ee, normal şartlarda aslında bir ilde bir şey olduğu zaman çevre ilden gelinir. Ama şimdi on tane il birden olunca çevre ilin çevre ili gelmek zorunda. Tabii kolay değil. Ne kadar e, arama kurtarma ekibi vardı? Yani çok karşılaştınız mı yoksa hiç mi yoktu?
Yok.
Çünkü İstanbul'dan aldığımız bilgilerle sahadaki bilgiler farklılık gösteriyor.
Ya şimdi şöyle, ben tabii geldiğimde yola çıktığımda karadan iki araç olarak gerçekten hani Türkiye'nin ciddi bir seferberliğe girdiğini anladım. Yani burada bir savaş var doğaya karşı diyelim. Ve bu savaş için hakikaten herkes özveriyle so- sokaktaydı. Yani dışarıdaydı.
Evet, doğru.
Yani temin üzerindeydi, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, benzinciler dolu vesaire. E, oraya giderken hakikaten bir gri bulut aslında var. Yani gri bulut, bilinmezlik bulutu diyeyim.
Aynen.
Araçlarına hep tabii arka planda hep lojistik olarak düşünüyorsun. Çünkü bizim bir ekibimiz İstanbul'da kaldı.
Doğru.
Ve inanın yani devamlı bir lojistik e, seferberlik içerisinde de iş yapmaya çalışıyorsunuz. Tabii bildiğiniz bir şey değil oradaki gerçek yapı. Aslında arama kurtarma ekipleri vardı tabii ki. Yani bizden önce ulaşanlar, işte İstanbul AFAD Birliği ile biz e, operasyon yapmak zorundayız.
Hı. Hı.
E, hem protokol üzerinden hem e, beraber çalışma birliği e, açısından. O yüzden İskenderun bize e, dendi.
Ha.
E, o yüzden biz ilk İskenderun'a gittik ve orada buluştuk. Ama tabii Afet Koordinasyon Merkezi'nin kurulması da anladığım kadarıyla bir zaman aldı. Ama yani şöyle söyleyeyim, yani işi bilen, yani gerekli deneyimi ve eğitim almış olan arama kurtarma ekipleri çok da bence bir, tabii ki afet koordinasyonuyla ile, beraber iletişimde olmak zorunda ama o kadar çok enkaz var ki.
Tabii.
Yani seçme Ben şu enkaza gideyim, hayır yok olmadı buna gideyim gibi bir şey değil. Hemen bulduğunuz yere girmek zorundasınız özellikle.
Giriyorsun, evet.
Tabii ben işin vehametine İskenderun hani bir derece belki gene tabii çok çok zor anlar yaşandı. Herkesin tabii psikolojisi ki ayrı bir konu, değinmemiz lazım.
Hmm.
Bahsetmiştin. E, elimizden geleni yapıyoruz ama Antakya'yı geçtiğimde anladım ki yani orasında hakikaten büyük bir hasar tabii.
Asıl hasar orada olmuş.
Yani insan tüylerini hakikaten diken diken eder.
Hmm.
Zaten görsellerde de sunulacaktır. O yüzden hakikaten insanın e, demoralize eden aslında. Yani çelik gibi sinirlere sahip olmanız lazım orada operasyonda olmanız için.
Hı hı. Evet.
Tabii zor yani arkadaşlarımız çalıştı. Hani bir enkaz mesela on dokuz saat falan sürdü.
Doğru.
Yani bir kişi, iki kişi diyorsunuz, ne olacağı belli değil. Daha sonra işte Antakya'daki şeyler daha çok benim gördüğüm yabancı ekipler büyük bir kısmı Antakya tarafındaydı.
Hmm.
Hatta ben uzaktan hem Akut'la hem Kore grubu, Hollanda grubu vesaire AFAD'la başka bir enkazı da uzaktan koordine etmeye çalıştım.
Hmm.
Ankara'dan gelen bir bilgi dahilinde vesaire. Fakat tabii ekipler var ama yani yeterli olmaya imkan ihtimal yok.
Mümkün değil diyorsun. Evet, doğru.
Mümkün değil. Herkesin eti budu belli ama artık biraz daha kaynaşma zamanı. Yani ekiplerin, sen daha iyi biliyorsun, hani enkaza çıkıp işte yirmi beş değişik ekip enkaza çıkıp sırt logosunu göstermek için yarışır. Burada zaten öyle bir durum yoktu.
Tabii canım, doğru söylüyorsun.
Ee, artı artık ekiplerin birbiriyle koordineli çalışma zamanı e, olacak tabii, ben ona inanıyorum.
Ya, İnşallah olacak. Aslında şöyle, yani güzel bir konuya değindin. E, şeye noktasında bakarsan doksan dokuz depreminden sonra şimdi Türkiye çok ilginç bir yapı var. Belki biraz Akdeniz'de olmaktan kaynaklanıyor. Hani nokta atışımızı biz arama kurtarma konusunda yaptık. Yani deli gibi arama kurtarma ekipleri kuruldu.
Tabii.
E, arama kurtarma malzemeleri satın alındı. Ama işte zaman geçtikçe tam bir e, doğulu, doğu kültürüyle yavaş yavaş azaldık. Bugünkü arama kurtarma dernekleri ve vakıfları eminim doksan dokuzdan sonra kurulanların belki yüzde yirmisidir.
Hı hı.
O yüzden aslında sizin derneği takdir ediyorum. Çünkü hala devam ediyorsunuz ve ben arkadaşları tanıyorum.
Teşekkür ederiz. Tabii.
Canla başla çalışıyorlar ve dediğin gibi yani senelerdir böyle bir gün için çalışıyor ve çalışmaya devam ediyor.
Ee, hani izleyiciler için ya da değişik S T K'larda olanlar için şimdi kentsel dönüşüm programında bir sürü binalar artık yıkılmaya başlıyor. Dün de biz Beşiktaş Belediyesi'nin bir e, tatbikatında beraberdik onlarla. Seçilen bir bina var. Önce itfaiye geliyor, bir yangın çıkıyor, o söndürülüyor. Onun arkasından da işte açılan deliklerden yaralılar tahliye ediliyor. Yukarıdan sedyeyle bir ip hattı kuruluyor vesaire. Bu her şehirde olan bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kentsel dönüşüm binaların kırk yaşından fazla olması, bütün Türkiye'nin yani Antakya'da ya da işte Malatya'da vesaire yaşanan Bu sıkıntı aslında Türkiye'nin genelinde olabilecek bir bir sorun.
Evet. Tabii tabii. Yapı stoğumuz yaşlı. Doğru.
Dolayısıyla bu, bu fırsattan da S T K'ların, özellikle arama kurtarmacı S T K'ların yararlanması lazım diye düşünüyorum.
Yani şey diyorsun, temas halinde olsunlar.
Belediyeleriyle e, birlikte temas halinde olup, biliyorsun artık belediyelerde bir arama kurtarma birliği kurulması e, yönetmeliği var.
E, takımı var. Doğru.
Devamlı eğitimler tabii. O yüzden hani bu eğitimler ve bu tatbikatlar çok önemli. Devamlı olarak yani
Yani sen, sen diyorsun ki kentsel dönüşümde yıkılan bir binayı e, yıkmadan önce şey yapsın.
yıkılmadan önce ya da yıkmadan önce e, aynen öyle.
Yani onu tatbikat alanı olarak kullansın. Binayı yıksın, kırsın, döksün.
Belediyeler tabii. Tabii, tabii. Tabii kontrollü olarak, mümkün olduğunca kontrollü olarak.
Yani hilti tabii canım, tabii tabii tabii. tabii. Aslında e, bu konu şeye getirdi bizi. E, biz bir yanda hani depremi konuşuyoruz ama bir yanda da arama kurtarma tarafını biraz konuşuyoruz. Çünkü e, haklı olarak o konuyu çok fazla bilmeyince böyle bir felaket halinde arama kurtarma ekiplerinin e, kapasitelerin üzerinde bir şeyler beklenmeye başlanıyor. Yani, yani dediği gibi Çınar'ın on dokuz saat bir enkazla uğraşabiliyorsun. Çünkü e, öyle bir yıkılmış olabiliyor ki e, o kazazedeye, o depremzedeye ulaşmak çok kolay olmuyor.
Sana benim sorum var. Şeyde de karşılaştık biliyorsun Köyceğiz'de yangınlarda.
Ha. Evet.
Sizin vakıf tabii yardım konusunda her bölgenin yaşadığı afetle alakalı farklı bir yardım stratejisi uygulamanız gerekiyor. Bunu nasıl organize edebiliyorsunuz?
Doğru.
Yani büyük bir malzeme parkınız olması lazım ya da bu, bu organizasyonu nasıl yapıyorsunuz? Çünkü çok zor bir, bir iş aslında.
E, dediğin doğru. Arama kurtarma noktasında yirmi yıllık tecrübeden sonra bu insani yardım konusu çok bambaşka bir e, şey açtı.
Tabii.
Aslında e, böyle bir e, felaket olduğunda, orman yangını, sel veya işte büyük yangın veya deprem, e, bizim temasta olduğumuz aslında bir sürü firma var.
Evet.
Dolayısıyla onlar yardım etmek istediklerinde bize soruyorlar. Ne tür, yani bölge ne tür e, malzeme ihtiyacı var?
Evet.
Ya onu üretenle temas ediyoruz veya o e, malzemeyi parasal olarak alabilecek sponsorlarımızla, bağışçılarımızla konuşuyoruz. Onlar temin edip bize gönderiyor. Bir miktar tabii ki depomuzda malzeme var ama afet çeşitliliğinden dolayı da çok fazla bir stok yapamıyoruz.
Tabii.
Ben sana şeyi sormak istiyordum. Triyaj. Gerçi bu e, sevgili izleyici, izleyicilerimize triyajın ne olduğunu çok kısaca söyle söyleyeyim. E, hastanelere geldiğinizde kimse aman düşmesin hastanenin acil bölümüne. E, yeşil, sarı ve kırmızı çizgiler var. Oraya hasta ilk geldiğinde e, o doktor, ilk doktor onun aciliyetine göre yeşil, sarı veya kırmızı hatta yönlendiriyor. Bu ne demek? Yani çok fazla hasta geldiğinde belli sayıda doktor var. Oranın kapasitesi belli. Dolayısıyla kırmızı olan, yani acil durumda olanları, bir atar damar kesilmiş olabilir. Hemen müdahale etmen lazım. Kalp krizi olabilir. Hemen müdahale etmen lazım. Onları kırmızı hattan kırmızı hat bölgesine alıp bütün doktoru oraya koyuyor. Sarı hani daha biraz daha geç, yeşil hayati tehlikesi olmayanlar demek. Aslında bir yerde depremde de siz de ister istemez triyaj uyguluyorsunuz.
Ya şöyle, hepsi kırmızı.
Ya öyle ama mesela şöyle bir örnek vereyim sana.
Şimdi
Biz Marmara depreminde doksan dokuzda çok az insandık. Biliyorsun arama kurtarma konusunda çok az etkin S T K vardı. O zamanki sivil savunma sanırım yüz on bir kişi falandı.
evet.
Ruslar geldi. Rusların tekniği şu. Eğer bir uzuv enkaz altında kalmışsa direkt orada ampute edip dışarı çıkarıp devam etmek.
Tabii.
Hiç onu kurtarmakla uğraşmıyor. Mesela bizim tekniğimizde o yok. Biz o ezilmiş dokuyu çıkartıyoruz. Artık onu kurtarabiliyorlarsa kurtarılıyor.
Aynen.
Yoksa amp-, o hastanede ampute oluyor ama Rusların tekniği direkt orada ampute etmek.
Ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani bizim arkadaşlarımızın gördüğü en e, sorunlu noktalar, insanlar e, hissettikleri anda, ki bazı güvenlik kameraları kayıtlarını da ben gördüm. Binaların özellikle. Çünkü kulüp, güvenlik kulübeleri dışarıda olduğu için hani kameralar binaları izleyip hani kayıt hala alabiliyormuş, alabiliyordu ya da.
Evet. Hmm.
on üç saniyede yıkılan binalar var.
Of.
Dolayısıyla en büyük yapılan yanlış insanların yataklarından fırlayıp bir an önce binadan kaçmaya çalışmak istemeleri.
Evet, evet, evet.
Halbuki hayat üçgenini yaratıp kalabilselerdi bir şekilde o paniğe kapılmayıp belki kurtarma durumları olabilirdi.
Evet.
Ama yapı stoğu tabii şey. Bunları bir sonraki bölümde e, çok konuşacak şey var hakikaten.
Kesinlikle evet. Çok güzel bir konuya değindin.
Hala şu anda bile yani tüylerim diken diken oluyor.
Benim de öyle oldu.
Çünkü gördüğümüz şeyler ki iletişime değinmemiz lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, ama hani sorunun cevabı aslında her şey bir anda kırmızı. Bir de bulduğun e, yaralıyı hakikaten e, yaşadığını gördüğün zaman on dokuz saat sürse de onu oradan çıkartmak için elinden geleni yapabil- yapmak zorundasın.
E, biz öyle yapıyoruz ama dediğim gibi yani değişik ülkelerin değişik kültürleri, eğer on dokuz saat harcayacaksam onun yerine üçer saat harcayacağım.
Evet.
Birkaç başka enkazda dört beş kişiyi çıkartırım da var ama bizim tabii kurumsal düşünce mi diyeyim, insani yapı, insani düşünce mi diyeyim, tabii biz daha insani odaklı olduğumuz için böyle bir karar veriyoruz.
Evet.
Evet, bir sonraki programımızda depreme devam edeceğiz. Depremdeki yaşadıklarımızı size aktaracağız. Hem arama kurtarma konusunda hem de insani yardım konusunda. Tabii vereceğimiz bilgilerin yani bizlerden duymanızın getirdiği avantajı şu, Çınar'ın da doğru söylediği gibi yaşanmışlığı size aktarıyoruz. Yani yaşam üçgeni.
Tabii.
Fiziki olarak biz enkazda yaşam üçgeninden ya da işte o e, tam ezilmeyen e, objelerin yanında duran insanlardan e, insanları kurtardık. E, dolayısıyla bu bilgileri sizlere aktarmak istiyoruz.
Evet.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Çelik Elektrik, Saydun Gökşin ve Çınar Deniz Kurran'ın sunduğu Birlikte bin dokuz yüz beş programını sundu.